Hocam diyor tüm yıl boyunca paralarını biriktirip sonra tatil köyüne gidip orada açık büfede bol bol yiyip hastalanıp dönenler var diyor tanıdıklarımızdan. Hocam paralarına gidip hastalanıyor diyor. <laughs> Hastalanıyor diyor. Yusuf kardeş yazmış. Yusuf Bekçi ne diyorsunuz diyor. Kardeşim yani bakıyorum ben bazı manken kızlarda da görüyorum bazı şey yabancı şeyler görüyorum. Bu çocuklar minibüslere dolduruyorlar. Hepsine aynı tişörtler böyle. Ondan sonra esir kampında götürür gibi.
İnşallah.
Hepsi arabaya oturuyor. Masaları belli. Hadi oturun bakalım masaya. Yiyecekleri yiyecekler belli. Tabaklarınızı getirin sıraya girin diyorlar. Esir kampı gibi. Çocuklar alıyorlar masalarına getiriyorlar. Şimdi tabii bunlar yine yani sterillik açısından tabii değerlendireceğiz bu konuyu. Ee, şimdi tabaklar yıkanıyor. Ben gördüm birçok yerde gördüm. Kocaman bir leğen var. Tabağı bir kere şu içine batırıyorlar, çıkarıyor. Koyuyor tabağı batırıp çıkarıyor, koyuyor.
Evet.
E adamın ağzının salgıları falan çatala geçiyor. Tabağa da geçiyor.
Evet.
E hepsi onun içinde ta- şeyde karışıyor. Leğenin içinde karışıyor.
Evet hocam.
Değil mi? E adamın tabağının içerisine yine yemeğe koyup onun karşısına getirip yediriyorlar. Yani artık biraz garip bir durum tabii.
Evet.
Yani midesine <laughs> titiz olanlar, <laughs> kendisinin yaşantısı titiz olanların yapabileceği gibi bir şey değil.
Evet.
Yani o kadar diyeyim.